Sevgili izleyicilerimiz, bugün Didim'de işletme sahibi Fatma Özden'le birlikteyiz. Kendisiyle birbirinden şık, birbirinden güzel ev dekorasyonları, ürünleri hakkında konuşacağız. Fatma Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim.
Fatma Hanım, burası gerçekten çok güzel. Çok şık ürünler bulunuyor burada. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz ve bu işi yapma isteği sizde nasıl oluştu?
6 yıldır bu işi yapıyorum. Aslında internet üzerinden satış ile başladı. Son 2 aydır burayı açtık.
Peki ürün gruplarından bahsedelim biraz. Kaç çeşit ürün gruplarımız bulunuyor?
Ürün grupları, tekstil ürünleri, mesela el dokuması halılar, el dokuması ev tekstil ürünleri, küçük mobilyalar, el yapımı tablolar. Yani buradaki ürünlerin özelliği el yapımı. Her şeyin bizim ustalarımızdan çıkması önemli. Kumaşlar da dahil her şey el yapımı olmalı.
Evet. Peki daha çok hangi konsept üzerinden çalışıyorsunuz?
Daha çok etnik desenler üzerinde duruyoruz. Etnik desenler bizim için çok önemliydi.
Neden peki misafirleriniz daha mı çok tercih ediyor o konsepti?
Yani etnik desenleri daha çok ben özümüze yakın bulduğum için.
Ha, siz kendiniz.
Yani eski mesela bu bizim kumaşlarımızın etnik desen olmasının esas sebebi dokuma ürünlerimiz. Eskiden Osmanlı padişahlarının gömleklerinin yapıldığı bir kumaş.
Geçmişten gelen.
Geçmişten gelen bir şey.
<laughs> Evet.
Ben de onu yaşatmak isterim.
Evet, çok güzel ya.
Evet.
Evet, çok güzel gerçekten. Peki misafirleriniz daha çok hangi renkleri tercih ediyor? Daha çok hangi ürün gruplarını tercih ediyor?
Daha çok toprak tonları, soft tonlar, banyo gruplarında daha çok pembeler, maviler, yeşiller. Ama
Maviler gerçekten çok güzel duruyor.
evet, bizim ürünlerimizde renklendirme kimyasal olarak yapılmıyor. Yani doğal renklendirme yapıyoruz.
Ha, renklendirme de o şekilde oluyor.
Evet, tamamen %100 pamuk olmalı, belli kriterlerim vardır benim.
%100 doğal malzemelerden olmalı, içerisinde kimyasal olmamalı, özellikle tekstil ürünlerinde, çünkü örtülerde mesela kendimiz kullanıyoruz yatak örtüleri, çocukların aynı şekilde odalarında kullandığımız bütün örtülerin doğal olması benim için önemliydi.
Evet, evet. Peki önümüzdeki yıllar için neler yapmayı düşünüyorsunuz? Bir hedefiniz var mı?
Büyük bir showroom istiyoruz. İlk başta büyük bir showroom tabii, birkaç şehirde devamı niteliğinde şubeler.
İstiyorsunuz. Başka şubelerde açmak istiyorsunuz.
Evet, ve bir projem var bu konuyla ilgili, yurt dışında çalışmalar yapmayı planlıyorum.
Peki Fatma Hanım, son olarak bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Evlerine aldıkları ürünlerin içeriğini bilmelerini isterim. Yani doğal olmalı, gerçekten pamuk olmalı, %100 pamuk olmalı. Güvenilir olabilecek tek yolu bu yani bunların.
Evet Fatma Hanım, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle işletme sahibi Fatma Özden'le birbirinden şık ev dekorasyonları hakkında konuştuk. Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Hoşça kalın.